Merhaba arkadaşlar. İstanbul'un kalbinde tarihle buluşmaya hazır mısın? bin dört yüz elli üç Fetih Müzesi'nde zamanda yolculuk yapıyor, büyük bir zaferin izlerini sürüyoruz. Hadi bu büyülü atmosferi birlikte keşfedelim. bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet henüz yirmi bir yaşındayken İstanbul'u fethederek bir çağ kapatıp yeni bir çağ açtı. Bu büyük zafer sadece bir şehrin değil, tarihin akışını değiştirdi. bin dört yüz elli üç Fetih Müzesi ise bu destansı anı dev bir panoramada yeniden yaşatıyor. Dönemin ruhunu hissettiren muhteşem resimler, etkileyici ses efektleri ve büyüleyici atmosferle kendinizi adeta savaş meydanında buluyorsunuz. Her detay sizi tarihin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarıyor. Kısacık bir gezide bile bu eşsiz deneyimin büyüsüne kapılacaksınız. Bu eşsiz yolculuğun devamı için kap- kanala abone olmayı unutma. Takipte kal. Macera hiç bitmesin.